Çok saygıdeğer Yüce Türk milleti, değerli güzel ülkemin güzel insanları, öncelikle hepinizin Mevlüt Kandilini kutluyorum. Değerli arkadaşlar, ülkemizde ve Türkiye coğrafyasında Doğu Türkistan Süngü Hükümeti'nin ve Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti Hükümeti'nin faaliyetleri gerçekleşmiştir. Sayın Doğu Türkistan Süngü ve Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti Hükümeti Cumhurbaşkanı Seyit Tarancı'ya ve yönetimine başarılar dileriz. Ben Mustafa Kızılcan, Türkiye Engelsiz Kolları Genel Başkanı olarak ülkeme, vatanıma, milletime ve devletime hizmet edeceğime, Yüce Türk milletimin Atatürk ve Atatürk ilkelerine uyacağıma, şehitlerimizin, gazilerimizin ve şehit ailelerimize geçen seçimde de söylediğim gibi üç bin beş yüz liralık Adalet Birlik Partisi iktidarında şehit ve gazi yardımlaşma dayanışma aylığını bugünden itibaren duyuruyoruz. Kamuda çalışan annelerimizin engelli ve engelli yakınlarının kırk dokuz yaşta emekli olmasını, en düşük engelli maaşının on bin lira olmasını talep ediyoruz. Bugünden itibaren Türkiye genelinde seksen bir il dokuz yüz yirmi iki ilçede Yüce Türk Milleti'nin Adalet Birlik Partisi'ne, Türkiye İttifakı'na destek vermesini ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine uyarak bizleri desteklemenizi sizlere sunuyorum.